Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Japon gülü hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu daha önce sizlere bu çiçek hakkında bilgi vermiştim. O zaman tek saksıdaydı. Şöyle böyle tek saksıdaydı. Artık çift saksıda oldu. Bayağı bir çoğalttık ve büyüdü. İkincisi de ikinci çiçeğimiz Japon gülümüzde. Gördüğünüz gibi şöyle hemen hemen aynı boyutlara geldi ve bir sürü tomurcuk verdi. Şu aralarda hemen göstereyim size. Hatta 2-3 tane açtı fakat o zamanlarda video çekemedim sizlere. Şöyle tomurcuklarını göstereyim. Ve ikinci çoğalttığımız Japon gülü daha fazla tomurcuk verdi. Belki tazelendiği için, filizken küçükken çoğalttığımız için olabilir. Şu rengin güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu çiçeğimiz 2-3 gün açtı şuradaki. Soldu. Bu da bugün açtı. Video çekememiştim size. Gördüğünüz gibi çiçekler göz alıcı, iri. Bunun bende pembesi olan var. Kırmızısı var, beyazı falan da var bu çiçeğimizin, Japon gülümüzün. Diğer adı da zaten biliyorsunuz Çin gülü söyleniyor. Bunların 82 çeşidi var arkadaşlar. Yani Japon gülünün 82 çeşidi. Evet, yanlış duymadınız. Bizdeki artık bu böyle bu şekilde olan, büyük olan ve pembe olanı. Boyu zaten 3 metreye kadar uzanıyor. Toprağı verimli olursa zaten bakımı da iyi olursa verimliliği daha da iyi oluyor. Ilık ortamları seviyor arkadaşlar. Yani 13-18 derece arasında yaşıyor Japon gülleri. Bu 7 derecenin altında olursa çürüyor, ölüyor. Aydınlık ve havadar ortamlarda daha iyi yaşıyor. Gördüğünüz gibi pencere kenarında ikinci çiçeğimizde birinci çiçeğimize kadar yetişti. Bakın pencere kenarında direkt güneş değil, aydınlık yerlerde zaten evin içi de zaten ılık oluyor. Şu anda ilkbahar ayındayız. Ilık olduğu için de gayet açma zamanı geldi. Güzel çiçek açma zamanı geldi. Bu çiçek tomurcuklarını da gösterdim size. Bol su vermek lazım. Bu ilkbahar yaz sıcaklarında bol bol sulamak lazım Japon gülümüzü. Gelişim zamanında sıkça toprak kuru hale gelmeyecek şeklinde sularsak yani daha verim alırız. Toprağı kuru kalmayacak. Yani kuru kaldığını gördüğünüz zaman hemen sulamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle boyutunu uzaktan çekebilir miyim? Bu arada kuş sesleri eşliğinde. Evet, şöyle gösterebilirim size baştan sona kadar böyle.
Bakın ağaç gibi oldu. Bayağı bir uzadı. İlkten şu saksımızı size tanıtmıştım. Bakın hemen hemen şu şekilde zaten bağladım. Ve çok da güzel, bildiğiniz ağaç gibi yeşil yaprakları ve gülü zaten muhteşem görünüyor. İnşallah diğer açan tomurcuklarımızı da yetişebilirsem, böyle komple hepsi bir anda açmıyor arkadaşlar. Bir tanesi açıyor. Bir gün iki gün sonra o hemen kapanıyor. Kuruyor, düşüyor çiçeği. Hemen diğerine geçiyor sıra. Bu açıyor. Bu hemen tomurcuk verdi. Buralarda bakın küçük küçük çok fazla bu sene. Bu ikinci çoğalttığımız Japon gülümüz çok fazla tomurcuk verdi. Maşallah diyelim. Belki üçüncü saksıya da geçebiliriz. Yani şu köşeyi, şu pencerenin önünü şöyle komple Japon gülü bahçesi haline, <laughs> evin bir köşesi Japon gülü bahçesi haline gelebilir. Çünkü gerçekten çok bakınca böyle insanı mutlu eden bir görüntüsü var. Çiçeği ayrı, yaprakları ayrı. O yüzden Japon gülü, Çin gülü sevenler evinde rahatlıkla besleyebilir. Dediğim gibi toprağı çok su kuru kalmayacak. Kuruduğu zaman, ilkbahar yaz aylarında kuruduğu zaman bol su vermek gerekiyor. Vitaminlerini vermemiz gerekiyor ki çiçeğimiz en kısa sürede çoğalsın, büyüsün. Bakın tekrardan şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. İkinci çiçeğimizi de, ikinci saksımızı da göstermiş oldum sizlere. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Saygıyla, sevgiyle, hoşça kalın.